Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, değerli gençler. Kimyanın Şifreleri kanalında uzun bir zaman sonra tekrar beraberiz. Arkadaşlar evet, bir online dersler yoğunluğumuz vardı. Tabi hala devam ediyor. Ancak arkadaşlar bir ara bulduk ve videomuzu çekiyoruz. Bizi bekleyen, hep yorum yazan arkadaşlarımıza buradan çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ve hemen dersimize geçiyoruz. Arkadaşlar evet, konumuz alkinlerin adlandırılması arkadaşlar. AYT kimya kısmında organik kimyada alkan ve alkeni bitirmiştik arkadaşlar. Şimdi ise alkinlerimizi inşallah tamamlayalım. Evet, alkin ne demek? Arkadaşlar ne olunca alkin oluyor? Bunun cevabı çok önemli. En az bir tane C üçlü bağ C arkadaşlar olması gerekiyor alkin olmak için. Evet gençler, gözümüz bunu arayacak. Mesela bakın şöyle arkadaşlar, 3 karbonlu bir alkin. Bakın C üçlü bağ C şurada. 4 karbonlu bir alkin C üçlü bağ C. 2 karbonlu bir alkin arkadaşlar C üçlü bağ C'yi bakın burada görüyoruz. O zaman arkadaşlar alkin hiç bir karbonlu olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Niye? Çünkü C3 bağ C olması için en az 2 karbona ihtiyaç vardır. Evet gençler, nasıl adlandırma yaparız? Arkadaşlar adlandırma kuralı zaten organik kimyada hep aynıdır. Yani sadece işte alkan olunca an eki, alken olunca en eki, alkin olunca arkadaşlar gördüğünüz üzere bir in eki olması gerekiyor. İşte alkol olursa ol eki gibi. Yani gençler siz genel bir adlandırma sistemini bilmeniz gerekiyor. Eğer onu bilirseniz bütün adlandırmaları zaten yapabiliyorsunuz. O sistem de şu. Bakın arkadaşlar, öncelikle birincisi en uzun karbon zinciri belirlenir. Evet. Daha sonra arkadaşlar alkin için üçlü bağa en yakın taraftan karbon zinciri numaralandırılır arkadaşlar. Seçtikten sonra bakıyoruz orada. Buna numara vereceğiz tabii ki. Ya sağdan ya da soldan arkadaşlar. Yukarıdan ya da aşağıdan. Bu numarayı verirken de üçlü bağa yakın kısmı tercih etmemiz gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar dallanmaları da belli edip yazdıktan sonra üçlü bağın numarasını belirterek arkadaşlar ana zincire yazıyoruz. Ve gençler in ekini de burada unutmuyoruz. Arkadaşlar adlandırma kurallarını uzun uzun yazmadım. Soru üzerinde zaten daha güzel anlayacağızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, mesela diyoruz ki arkadaşlar bu in eki nasıl oluyor? 3 karbonlu alkan olursam propan. 3 karbonlu alken olursan propen. Bakın en eki var. 3 karbonlu alken olursan propin. Propan, propen, propin şeklinde arkadaşlar gitmektedir. Evet, başlıyoruz arkadaşlar şimdi burada. Evet gençler, bakın gördüğünüz üzere bu bir nedir arkadaşlar? Bu bir iki karbonlu yapıdır. İki karbonlu yapı neydi alkanda? Etandı arkadaşlar. Şimdi ismi ne olacak? Etin olacak. Evet, bu kadar. Etin diyorum arkadaşlar. Bir de bunun arkadaşlar özel ismi var. Özel ismi de gençler asetilendir. Asetilen. Önemli mi hocam? Arkadaşlar çok önemli bu. Evet. Özel isimlerde arkadaşlar asetilen ismi çok önemli. Zaten bunu genellikle etin demezler. Hep asetilen derler. Bunu hiç unutmayın arkadaşlar. Gelelim şimdi buna. IUPAC adı arkadaşlar ne oluyor bakın. IUPAC adı 3 karbonlu olduğu için propandan arkadaşlar türeyecek ama ne olacak ismi? Propan değil, propin olacak.
Hocam numara hiç vermedik. Arkadaşlar numara 4 karbondan itibaren artık anlam kazanıyor. Neden? Şimdi bakın arkadaşlar ben buna numara versem bakın şöyle olur. 1, 2, 3 olur arkadaşlar. Bakın ben buna ne diyeceğim o zaman? Birinci karbonda üçlü bağ olduğu için 1 propin diyeceğim. Arkadaşlar 2 propin olsa bakın üçlü bağının burada olması lazım. Zaten o yine 1 propin olacak. O yüzden arkadaşlar 1 propin denmez buna, propin denir. Çünkü 2 propin diye bir madde yoktur arkadaşlar. Evet, yaygın adı ise gençler bakın şunu asetilen kabul ederseniz, asetilen kabul ederseniz arkadaşlar bakın metili asetilene bağlamışlar gibi düşüneceğiniz için bunu arkadaşlar ben metil asetilen diyebilirim. Metil asetilen ismini arkadaşlar ne yapabilirim? Verebilirim. Gençler bakın onu şöyle bir de açıklayayım dedim ben size. Hani sadece yazıp olarak yazıp geçmeyelim. Asetilen üzerinden özel adlandırma. Bakın gençler asetilenimiz burada. Diğer ismi etin. Ben bu asetilenin arkadaşlar bakın şu hidrojenlerini çıkartıp yerine arkadaşlar böyle bir şeyler bağlarsam ondan sonra ben şöyle okuyorum. Mesela işte X, Y asetilen veya X de X ise DX asetilen gibi arkadaşlar okuyorum. Yani şu orta bölgedeki asetilenin etrafındaki arkadaşlar maddelerin eğer bir anlamlı isimleri varsa bakın bu da çok önemli. Eğer X ve Y'nin anlamlı isimleri yoksa o zaman tabii ki özel adlandırması olmaz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet, mesela arkadaşlar 4 karbonluya geldiğimiz vakit artık numara vermek zorundayız gençler. Bakın numarayı verirsek sağdan mı soldan mı? Sağdan geleceğiz. 1, 2, 3 arkadaşlar 4 dedik bakın. Birinci karbonda arkadaşlar üçlü bağ olduğu için ben buna bir kere bütin diyeceğim değil mi? 4 karbonlu bütin ama birinci karbonda olduğu için ismi arkadaşlar 1 bütin olacak. 1 bütin. Evet. Anlamı ne? Evet, ben bir bütinim. Üçlü bağım var. Peki bu üçlü bağ nerede? Birinci karbonda arkadaşlar anlamında anlamı olması için bakın arkadaşlar bu şekilde bir adlandırma olmuş oluyor. Yaygın adı ise gençler bakın şunu asetilen kabul edersen, asetilen kabul edersen bakın burada ne var arkadaşlar? Bir etil olduğu için o zaman ne diyeceğim ben buna? Etil asetilen ismini arkadaşlar verebilir miyim? Veririm. MEB kitabında var mı arkadaşlar? Var mı arkadaşlar bu? Var. O yüzden buna da önem vereceğiz. Evet. Yine bakın 4 karbonlu bir yapı. En uzun zincir arkadaşlar. Sağdan mı geleceğim soldan mı? Aynı, değişmez. Hadi şuradan gelelim. 1, 2, 3, 4 oldu arkadaşlar. İkinci karbonda bakın in olduğu için ben ne diyeceğim buna? Bu sefer evet ben bir bütinim ama 2 bütin. 4 karbonlu olduğu için 2 bütin ismini vereceğim değerli arkadaşlar. Evet. Yaygın adı ise bakın arkadaşlar şunu asetilense, asetilense bakın metil var, metil var. Yani iki tane metil olan asetilen dimetil, dimetil, asetilen.
Olarak arkadaşlar ne yapacağım? Bunu okumuş olacağım. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Şimdi en uzun karbon zincirini arkadaşlar seçeceğimiz zaman böyle bir renk değişikliği de yapalım. Bakın arkadaşlar burada bakın 4 karbonlu bir zincir var. Bu 4 karbondan daha uzunu var mı arkadaşlar? Yok. Peki sağdan mı geleceğim soldan mı? Soldan arkadaşlar bakın neden? Çünkü üçlü bağ buraya yakın. 1, 2, 3, 4 diyeceğim. Bakın bu sefer arkadaşlar 3. karbonda dallarımız var. O yüzden önce dalları okuyacağım. Ondan sonra ana zinciri okuyacağım arkadaşlar. Bakın 3. karbonda metil var, metil var. Bunu şöyle yapıyorduk. 3,3 arkadaşlar dimetil. 2 tane metil var çünkü. Dedim. Ve bakın ana zincir arkadaşlar nedir burada ana zincir? Görüyorsunuz. Şöyle bir bütin. Nasıl bütin ama? Bir bütin. Evet. Bir bütin diyeceğim değerli arkadaşlar. Peki bunun yaygın adı var mı hocam? Arkadaşlar yaygın adı varsa şuradaki vatandaşın, bakın arkadaşlar şu gördüğünüz vatandaşın bir kere özel bir ismi olması lazım. Var mı arkadaşlar? Evet var. Ne onun ismi? Tersiyer bütil. Hocam ben bunu nereden bileyim? Arkadaşlar artık öğreneceksin. Yani bu alkil gruplarını biz zaten işlemiştik. Videolarımızda var arkadaşlar. Oradan izleyip yine bu alkilleri tazeleyebilirsiniz. O zaman ne yapacağım ben bunun ismine? Tersiyer bütil, terbütil arkadaşlar. Asetilen diyebilirim. Bu kadar basit. Evet gençler devam edelim. Evet gençler yine geldik burada bakın bir zincire. En uzun zincir kaç karbonlu bakın? 1, 2, 3, 4, 5, 6 arkadaşlar. 6 karbondan daha fazla var mı? Yok. O zaman bu bir ne olacak arkadaşlar? Hegzandan gelen hegzin olacak. Evet kaç hegzin? Şimdi arkadaşlar sağdan mı geleceğiz soldan mı? Sağdan gelirsen 1, 2, 3'e geliyor üçlü bağ. Soldan gelirsen 1, 2 yine 3'e geliyor. Bu sefer de arkadaşlar dalı göz önüne alırım. Evet dal bakın bu tarafta olduğu için ben soldan gelmeliyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 de metil var arkadaşlar. Ne diyeceğim o zaman? 2 metil. 2 metil arkadaşlar. 3'te üçlü bağ olduğu için 3 hegzin. Evet. Hocam niye böyle işte dalı söylüyoruz falan. Arkadaşlar bakın şu adlandırmayı eğer tam anlayamıyorsanız o zaman arkadaşlar öncelikle alkanlar videolarımı izleyeceksiniz. Yani alkanların adlandırmasını öğrenmeyen bir öğrencinin zaten alkini öğrenmesi mümkün değil. O yüzden arkadaşlar kademe kademe gideceksiniz. Alkan, alken, ondan sonra alkin, onu da söyleyeyim. Yaygın adı var mı? Arkadaşlar yaygın adı için bakın şimdi tespitimizi yapacağız. Bakın şurada ne var bizim? Asetilenimiz duruyor. Asetilen. Bakın şu anlamlı mı? Evet hocam bu etil. Biz bunu tanıyoruz. Peki şu anlamlı mı arkadaşlar? Evet hocam bu da izopropil. Siz bayağı şeyler biliyorsunuz arkadaşlar ya. İzopropil. O zaman arkadaşlar ben bunu okey ya XY asetilen gibi okuyabilirim. Ne diyeceğim o zaman buna? Etil arkadaşlar. İzopropil.
Asetilen der miyim? Derim arkadaşlar. Gençler bir de size şöyle uyarı yapayım. Arkadaşlar mesela soru da çıktı. Bunun ismine dedi ki etil izopropil asetilen. Ama mesela başında şöyle derse bunun sistematik adı işte etil izopropil asetilen derse kabul etmiyorsunuz arkadaşlar. Sistematik adı nedir? IUPAC adı. Bak bu da çok tehlikeli. Tamam mı? Ona da dikkat edin. İkisi de doğru isim ama sistematik adımı istiyor, yaygın adımı istiyor da istiyor mu diye arkadaşlar size sormasında çok önemsemeniz gerekiyor. Evet. <clears throat> Devam edelim. Evet, yine bir alkinle beraberiz arkadaşlar. En uzun karbon zincirini arkadaşlar seçeceğimiz zaman bakın eğer siklo yapı varsa siklo yapıyı arkadaşlar bu zincirin içine katmayacaksınız. Siklo ayrı şekilde adlandırılacak. Arkadaşlar bakın şurada baktığımız zaman 1, 2, 3 diyor. Bakın etile de ben ne diyordum? Dikkat etil arkadaşlar. Bakın dikkat etil. Niye? Etil daha uzun bir zincire sebep olabilir arkadaşlar. O yüzden ben etili şöyle açmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın ben bunu bir daha buraya çizeyim. Üçgenim arkadaşlar şöyle olsun. Üçgenimi yine buraya koyayım. Yani siklo yapıyı. Ondan sonra bakın C üçlü bağ C arkadaşlar. CH bakın. Şöyle açıldığını arkadaşlar göstermek için farklı bir renk kullanayım. Etil şöyle açılır. CH2 CH3 değerli arkadaşlar. Bunu açtık şöyle. Yine buraya klorumuzu arkadaşlar koyalım ve bakın en uzun zinciri seçerken gençler yukarıya kıvrılacağımızı görüyoruz. Bakın şöyle arkadaşlar. Bakın şuraya kıvrıldık arkadaşlar şöyle. O zaman ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Hocam niye yukarıdan gelmedi de aşağıdan geldiniz? Arkadaşlar üçlü bağ yakın olan yerden gelecektik ya. O yüzden böyle geldik. Şimdi dallarımızı okuyalım. Bir de arkadaşlar ne var bakın. Bir de siklopropil var. 3'te de klor var arkadaşlar. O zaman okuyalım. 3 kloro, 3 kloro, alfabeye dikkat ediyoruz. 1 siklopropil gençler. Ne bu? 1 pentin. Evet arkadaşlar. Neymiş? 1 pentin. Olay bu. Evet. Devam edelim gençler. Evet, yine güzel bir isim. Bu arada arkadaşlar buna niye yaygın adı yok hocam diye düşünenler için arkadaşlar öyle yaygın ad her zaman olmaz. Tamam mı arkadaşlar? O anlamlı olması lazım kalan şeyler. Bakın burada kalan şeyler anlamlı değil. O yüzden burada yaygın isim yok arkadaşlar. Evet. En uzun zinciri şimdi seçelim arkadaşlar burada hemen. Bakın etil var. Etil var ama arkadaşlar en uzun zincire sebep olmuyor. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbonlu bir zincir. O zaman ben ne yapacağım? Sağdan mı soldan mı? Soldan, çünkü buraya yakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arkadaşlar bakın. 4'te metil, 6'da metil, 4'te bir de arkadaşlar ne var? Etil var. O zaman ne diyorum ben şimdi buna? 4 etil. Bakın alfabeye önem veriyorum arkadaşlar okurken. 4, 6 dimetil 4 6 dimetil arkadaşlar. Bakın ne bu? Heptin. Nasıl heptin arkadaşlar? 2 heptin. 2 heptin. Evet gençler, olay bu. Bir de bana şunu soranlar çok oluyor. Hocam bakın burada üçlü bağ 3'e de değiyor. Arkadaşlar burada şöyle düşünmeniz lazım. Mesela zinciri sıraladığınız zaman numaranın ilk değdiği arkadaşlar, üçlü bağ ilk değdiği numarayı seçiyorsunuz. Tamam mı? Bu da size bir açıklama olsun. Devam edelim gençler. Evet, IUPAC adı arkadaşlar. Bakın şimdi iki tane üçlü bağ var bunda. Bu sefer de nasıl okuyacağız? Bunu göstermek için arkadaşlar bu soruyu sizin için aldım. Hemen arkadaşlar bakalım şimdi bunun okumasını nasıl yapmamız gerekiyor. Evet. Bir kere üçlü bağlara en küçük numara gelmesi lazım. Sağdan da gelsen soldan da gelsen arkadaşlar aynı oluyor. Mesela sağdan gelsen ne olur? 1, 2, 3, 4, 5. 1 ve 5'e geliyor üçlü bağlar. Soldan gelsen de 1 ve 5'e geliyor. Ancak arkadaşlar dal olduğu için dalı da dikkate aldığımız zaman soldan gelmenin arkadaşlar dala daha yakın olduğunu görüyorsunuz. O zaman demek ki ben buradan geleceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyorum. Bromları okuyorum şimdi. 3,3 dibromo arkadaşlar. Dibromo. Bakın 1'de ve 5'te arkadaşlar alkin olduğu için şöyle diyorum. 1, 5 gençler. Toplam karbon sayısı 6 olduğu için bakın hexa diyorum. Hexa ve arkadaşlar diin diyorum. Bakın diin. Nasıl da alkende dien diyorduk. İki tane çift bağ olunca alkinde de arkadaşlar diin diyeceğim. Mesela alkolde de diol diyeceğim. Arkadaşlar bakın hep aynı mantık. Ama yerlerini de söylüyorsun. 1, 5 diye yerlerini söylüyorsun. Evet gençler, devam edelim. Bunu da geçelim. Yine güzel bir arkadaşlar soruyla beraberiz. Bakın burada. Yine en uzun zincire bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 arkadaşlar burada. 8 oluyor. O zaman bunu okuyalım. Sağdan mı arkadaşlar soldan mı geleceğiz diye baktığımız vakit gençler burada bakın 1, 2, 2'de üçlü bağ var. Burada da 1, 2'de var. İkisi aynı arkadaşlar. Peki sağdan mı soldan mı? Bakın burada 1, 2, 3, 4'te başlıyor arkadaşlar. Propil başlıyor. Bakın izopropil, bir de metil var. 1, 2, 3. Burada da 4'te başlıyor arkadaşlar etil. Ama burada iki tane dal olduğu için ben neyi tercih edeceğim? Arkadaşlar soldan olanı tercih edeceğim. Çünkü orada iki tane dal var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve arkadaşlar 8 demem gerekiyor. Evet. Şimdi o zaman arkadaşlar 5'te etil var bakın. 5 etil. 5 etil. 4'te izopropil. 4 izopropil arkadaşlar. Alfabeye önem veriyorum yine. 4'te metil. Gençler. Ondan sonra ise bakın 2'de ve 6'da. 2, 6 arkadaşlar. Oktadiin. Evet, oktadiin 8 karbonlu bir yapı olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Evet, geçelim bunu da.
Evet gençler, eğer hem üçlü bağ hem ikili bağ varsa kural arkadaşlar şudur. Sağdan ve soldan bakarsın, hangisi yakınsa onu tercih edersin değerli arkadaşlar. <clears throat> Bakıyorum şimdi sağdan üçlü bağ 1'de, soldan da arkadaşlar ikili bağ 1'de. Eğer gençler böyle bir durum olursa tercih alkenden yanadır. Evet. Alkenden yana arkadaşlar. O zaman ne yapıyorum? Buradan geliyorum. IUPAC kuralına göre 1, 2, 3, 4, 5 diyorum arkadaşlar. Ve şöyle okuyorum. Bakın okuması da bunun şöyle olacak. 3M 3'te metil var. 3 metil. Gençler. Bakın alken gibi okuyorum. 1 penten. Hocam ini ne yapacağız? Alkeni ne yapacağız? Arkadaşlar onu da söyleyeceğiz, merak etmeyin. Bakın 4'te üçlü bağ olduğu için 4 in diyorum. Evet bakın bunun okuması da böyle. 3 metil 1 penten gibi, yani alken gibi okuyorum. Ondan sonra <clears throat> üçlü bağın yerinde arkadaşlar numarasıyla beraber söylüyorum. Eğer şöyle olursa arkadaşlar ne olacak? Bakın şöyle olursa. Bakın sağdan soldan baktığınız zaman üçlü bağ buradan daha yakın olduğu için buradan geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 arkadaşlar diyorum. Ve yine mesela alken gibi okursam ne olur? 1, 2, 3 arkadaşlar. 3 penten. 3 penten. Özür dilerim arkadaşlar. Metil söylemedik. 3 metil. 3 metil. 3 metil. 3 penten arkadaşlar. Bir de 1 in. 1 in diyebilirim. Evet, 3 metil. 3 penten, 1 in. Ve arkadaşlar alken, alkin gibi de okuyabilirsin. Yani şöyle okuyabilirsin mesela. Ne oluyor? İşte 1 pentin. 1 pentin dedim arkadaşlar. Yine <laughs> dalı söylemedim. Başta 3 metil var. 3 metil arkadaşlar dedik. 1 pentin mesela 3N. Böyle de söyleyebilirsiniz. Değerli arkadaşlar. Burada hep 3 metili unuttuk. Ne hikmetse. Geçiyoruz arkadaşlar bunu da. Evet. Bakın bunda bir yaygın isim de var arkadaşlar. Sağdan mı soldan mı gençler? Burada alkeni tercih edeceğim. 1, 2, 3, 4. Çünkü eşitler gençler. Ne diyorum ben buna şimdi? Bakın şöyle diyorum. Mesela 1 büten, 1 büten arkadaşlar. Çünkü alken dedim ve 3'te de in var. 3 in. Evet, 1 büten 3 in diyorum arkadaşlar. Peki yaygın adı. Arkadaşlar bu yaygın adı bilmeniz gerekiyor. Bakın gençler şu asetilendi değil mi? Asetilen. Gençler bu da bakın vinil grubudur. Vinil. O zaman ne diyeceğim ben buna? Vinil asetilen. Evet, vinili bilmeyenler arkadaşlar onu öğrensinler hemen. Bakın vinil grubu. Devam edelim gençler. Evet, bir de böyle arkadaşlar çizgi bağ gösterimli sorulardan biraz çözelim istedik gençler. Hemen bakalım, en uzun karbon zincirini seçelim.
Bakın arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye bakın yukarıya çıkmış oldu. Böyle arkadaşlar C, C, C yapabilirsiniz. Bu kalanlar da arkadaşlar ne oluyor? Bakın metil var. Burada da metil kalmış. Bakın şöyle burada da bir metil kalmış. Görüyorsunuz bunu. Metil. O zaman ne yapacağım arkadaşlar ben? Nereden geleceğim? Sağdan mı soldan mı diye baktığımız zaman üçlü bağ en yakın kısım olan arkadaşlar sağdan geleceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 diyorum. Ve o zaman 2'de ve 5'te metil var. 2 gençler 5 dimetil. Arkadaşlar bir de ne var burada bakın. 3'te 3 heptin. Evet 3 heptin diyeceğim. Yaygın adı da varmış arkadaşlar. Allah Allah. Bunun yaygın adı nasıl olacak acaba arkadaşlar? Bayağı karışık gözüküyor. Şimdi yaygın adı için şöyle bir araştırma yapalım arkadaşlar. Şöyle kendi aramızda. Bakın şu neydi? Asetilendi değil mi? Bu asetilen yazayım şöyle. Asetilen. Evet. Peki şurada kalan kısım bir şeye benziyor mu? Bakalım. Bakın arkadaşlar şu bakın CH3, CH, CH3 yani izopropil bu. İzopropil. Tamam, bunu anladık. Peki bu ne? Bakın arkadaşlar bu da 1, 2, 3, 4. Bakın arkadaşlar tam şuradan bağlanmış bu. Bu da arkadaşlar şöyle baktığınız vakit sekonder bütildir. Evet neymiş arkadaşlar bu? Sekonder bütil. Bakın gördünüz mü? CH3, CH, CH2, CH3. Hocam ben bunları pek bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorsanız bu alkillere bakın. Alkil gruplarına lütfen çalışın. Ve gençler çalışma masanızın panosuna da bu alkil gruplarını asarak arkadaşlar o şekilde çalışmanızı tavsiye ederim. O zaman diyorum ki ne diyeceğim ben şimdi buna? Sekonder bütil arkadaşlar. Sekonder bütil. İzopropil asetilen diyebilirim. Evet gençler olay bu. Devam edelim. Evet arkadaşlar bakın şöyle de görebilirsiniz. Milli Eğitim kitabı mesela böyle de almış bunları. Hemen bunu da yapalım. Bakın mesela şöyle. Bunlar karbon arkadaşlar. Bakın karbonları şöyle dolduralım. Karbonları. Evet doldurduk. Ve şimdi sağdan mı geleceğim soldan mı diye düşündüğümüz zaman arkadaşlar soldan gelmemiz gerekiyor. Çünkü üçlü bağ onlar daha yakın. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 arkadaşlar ve 9. Evet bakın 9 karbonlu bir yapı. 8'de 2 tane metil var arkadaşlar. 8,8 dimetil arkadaşlar ve ne diyeceğim ben şimdi buna? 2'de ve 6'da. 2, 6 Nonadiin. Evet bakın görüyorsunuz 2 6 nonadiin. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 karbon arkadaşlar bir yapıyı da bu şekilde adlandırmış olduk. Evet gençler, şimdi yazı olarak verilirse nasıl yapacağım? Ondan da birkaç tane yapıp arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Hemen gelelim şöyle bir. <clears throat> 2,2 dimetil 3 heksin bileşiğinin yarı açık formülünü yazın. Arkadaşlar taktik şudur bakın. Taktik şu. Öncelikle en sona bakıyorsunuz. Heksin diyor. Heksin 6 karbon olduğu için 6 tane karbonu şöyle yan yana yazıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 arkadaşlar. Ondan sonra çift bağını, üçlü bağını koyuyorsunuz. Nereye koyacakmışım? 3'e. Sağdan soldan sen tercih edebilirsin. Fark etmez. 1, 2, 3 dedim arkadaşlar. Ve şöyle bakın üçlü bağı koydum. Bunu o zaman 2 kabul ettiğim için 2'ye 2 tane metil koyuyorum. 2 metil arkadaşlar koydum ve ondan sonra karbonun 4 bağ yapma kuralına göre arkadaşlar hidrojenlerimi dolduracağım. Hidrojenlerimi farklı renkle koyayım ki iyi anlayın diye bakın. 1 bağ yaptığı için hidrojen 3 tane gelmesi lazım. 4 bağ yapmış hidrojen gelemez. 4 bağ yapmış hidrojen gelemez. Hidrojen gelemez arkadaşlar. Bakın buraya hidrojen gelecek 2 tane. Niye? 2 bağ yapmış. 2 tane hidrojenden geldi. Bu da arkadaşlar yine 3 tane hidrojenden gelecek ve bu şekilde bileşiğimizi oluşturmuş oluyoruz. Evet gençler. Ve son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuz. Evet, 4 4 dietil 3 metil 1 5 heptadien bileşiğinin yarı açık formülünü yazınız demiş arkadaşlar. Hemen yapalım. Heptadien dediği için 7 karbon arkadaşlar. 7 karbonu ne yapacağım ben şimdi? 7 karbonu yan yana yazacağım. Gençler bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 5 heptadien. Bunu 1 kabul edersem arkadaşlar 1'e bir tane üçlü bağ. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5'e bir üçlü bağ arkadaşlar. Koyduk. Ondan sonra 3'e metil 1, 2, 3. 3'e metil koyduk. 4'e 2 tane etil arkadaşlar. Bakın 4'e 2 tane etil. C2H5. C2H5 arkadaşlar. Koyduk. Ondan sonra gençler bakın şöyle çizgilerimizi çektik ve hidrojen alabilecek olan varsa hidrojenleri verelim bakın. Üçlü bağ yaptığı için bir hidrojen. 3 bağ yapmış bir hidrojen. 4 bağ yapmış hidrojen gelemez arkadaşlar. Bakın 4 bağ yapmış hidrojen gelemez. Hidrojen gelemez. Hidrojen arkadaşlar buraya 3 tane gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine inşallah videolarımızda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.